Hello. Melon'un Maceraları 3. sezon 8. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Melon ve ekibi 29 Ekim ve 10 Kasım'ı kutlayacaklar. Bir sıkıntı var diye 29 Ekim ve 10 Kasım yapamadık bu videoyu. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve o günler çekmedik çünkü ikisiyle bağlı bir video yapmaya karar verdik. O yüzden 3, 2, 1 ve geç. La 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 la. Aa, anne. Melon kaç gündür yoksun? Yoksun derken şaka yapıyorum değil mi? Yoksun. 29 Ekim ve 10 Kasım yoktun. Nasıl yoktum ya? Vardı. Uyuyordun. Rüyada görmüş olmalısın. Sizi çocuklar da unutmuş. Ha, benim yüzümden galiba. Ben senin yüzünden mi? Adam ol lan. Tamam anne, adam. Adam. Böyle laflar hiç sende olmazdı. Tamam sus. Birazdan 29 Ekim ve 10 Kasım'ı kutlayacaksınız. Ama önce yemek ye. Tamam. Sağ ol anne, en sevdiğim şeyleri getirmişsin. Melon sen hasta mı oldun? Hayır, sadece sesim kötü. İyi tamam. Üf, acıdı biraz. Oo. Melon ne aptalca bir yemek yiyen bir çocuksun. Oy. Oğlum öldürdüm lan. Neyse. Arkadaşlar şimdi şunu babasına yollarım. Ananı. Birazdan yemek yedikten sonra 29 Ekim'e gidecek. Hadi bakalım. Hadi arabaya atla Melon. Atladım babacığım. Hadi gidelim. Selametle. Lan düşüyor baba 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 baba. Tamam oğlum. Hadi. Bin hadi. Ya binemiyorum. Çok ağır. Tamam merak etme. Lan araba gitti. Neyse. Ben de yürüyerek gideceğim maalesef. Of. Ekip ne yaptınız? Ceza yedik Melon. Kutlamadığımız için bir daha kutlayacakmışız. Tüm sınıf mı? Hayır. Bir tek beşimiz. Olamaz. Neden böyle şeyler? Senin yüzünden. Bizi uyuttun sonra da kendin de uyudun. O ben uyutmadım. Benim kılığıma girmiş biri deydi. O bölümü çekmedik ama. Olsun be. Ha, hadi öğretmenin yanına gidelim. Melon ve ekibi. Ne oldu ya? Ceza yediğiniz için bir daha kutlayacaksınız. Başımda. Peki hangi şarkı? Onu düşünmedim. 20 Ay 29 Ekim özel bir şarkı söyleyin işte. Hadi ben gidiyorum. Hangi şarkıyı söylesek ya? Bilemiyorum ki. Bir şarkı söylemeyeyim, sadece 29 Ekim'de bir şarkı yapalım. Evet öyle. Evet dinliyorum.
29 Ekim kutlu olsun. Sevinin çocuklar, çok sevinin. 29 Ekim kutlu olsun. Çok güzel bir gün. Çocuklar mutlu olur çünkü 29 Ekim çok güzel. İnanılmazdı. Şimdi 10 Kasım'a yaptığınız şarkı. Öğretmenim, daha yapmadık, şimdi düşünelim. Tamam, düşünür. Yaptım. Neymiş? 10 Ocak bizim gündür. İşte o gün geldi. Tatiller başlar. Sonra da dersler olur. Aferin, inanılmazdınız. Hepinize pek iyi veriyorum. Benim sayemde. Evet. Senin sayende kötü bir şey aldık ama yine de güzel oldu. Melon, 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 melon. Havayı fırlatmaya gerek yoktu. Arkadaşlar. Uy. Abo. Aa, çok acıyor. Olamaz, Melon'u hastaneye götürmemiz gerek. Öğretmenim, çıkabilip Melon'u hastaneye götürelim mi? Hayır, ders şimdi sen ne aptal bir şeysin. Sen de bıktık. Lan ne yapıyorsun çocuk? Tamam, hadi acilen Melon'u götürelim. Kucağımıza alalım. Lan kucağımızda götürürken yine düşer. Olsun be, hadi gidelim. Hey yönetmen. O saçını kestirmişsin, helal. Evet, saçımı kestirdim. Melon ölmüş mü? Evet, öldü. Ne olduğunu bilmeden öldü. Onu iyileştirmemiz gerek. Tamam, benim iyileştirici. İşte iyileştiriciler. Hadi çabuk iyileştir yönetmen. Video bitecek. Uy. Ne oluyor ya? Aa, yönetmen. Ya gözüme baktı. Hayır ya, görmüyorsun. Bak ta kendisi yönetmen. Beni iyileştirirseniz John nerede? Öğretmenim. Siz gerçekten aptalsınız. Gel lan. Evet, artık öğretmen diye bir şey kalmadı. Evet, okullar tatil. John. Ay bakın. Okullar tatilmiş. Ne? Okullar tatil. Yahoo! Oha, oha. Okullar tatil. Tatil. Benim evim orada değil ki. Burada. Evet. Neyse. Ben de herkes gibi. Laşam.